Gel gel kardeşim. Korkma, emniyettesin. Şefkatli kollarına hoş geldin.
Türkçe biliyor musun?
Cemal Bey, ben Hakkari'den arıyorum. Size güzel bir haber vermek için aradım. Oğlunuz geldi, sağ salim katıldı. Vatanına şefkatli ellerine, devletimizin şefkatli ellerine katıldı. Yanımızda, sağlığı sıhhati yerinde. Şimdi vereceğim, bir hemen kısaca bir görüşün. Sonra bir gerekli işlemlerine devam edeceğiz.
Alo. Babam, benim durumum iyidir. Askerlerin yanındayım zaten. Senin durumun nasıl? İşte zaten askerlerin yanındayım. Olursa çıktığım zaman görüşürüz baba. Bir şey diyor musun? Görüşürüz baba.
Cemal Bey, merak etmeyin, size sağ salim inşallah görüşeceksiniz. Hadi iyi günler, hoşça kalın.